Efendim merhabalar. Bursa As T V stüdyolarında yine Umuda Yolculuk programında siz sevgili izleyenlerimizle birlikteyiz. Sevgili Ayhan ve yine değerli konuklarımızla birlikte umutları yarınlara taşımaya geldik. Ve bu kırk dakika boyunca yine umudu konuşacağız her zaman olduğu gibi. Ee, bu hafta ben gündeme dair çok konuşmayacağım ee, ya da önümüzdeki geçmişe dair çok fazla bir şey söylemeyeceğim. E, çünkü söylediğim zaman çok sinirleniyorum. Sinirlendiğim zaman da ne söylediğimi bilmiyorum. Sonra da benim ağzıma acı biber sürüyorlar. <laughs> Ayhan. Dolayısıyla e, hani bu hafta konuklarımız da hakikaten çok özel insanlar. E, o kırk dakikayı dolu dolu kullanalım istiyorum. Ve e, merhaba diyorum sana.
<laughs> Teşekkür ederim. Demek sinirlendiğin zaman kendi kendini kaybediyorsun. Peki. Merhabalar sevgili dostlar. Yine umutları yarınlara taşıyacağız. Sevgili Sebahattin abinin de dediği gibi. Hani bugünkü konumuz biraz e, uzun olacağı için ben de çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama sadece e, şöyle bir yeni bir yönetmelik yayınlandı. Onunla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Bursa'nın da içinde bulunduğu on yedi ilde görme engelli arkadaşlarımıza gören cihaz dağıtımı yapılacak Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri e, ne müra Yok çok e, evet yani bir yıldan daha e, fazlaydı.
Ama bir yıl önce başlamıştı pilot Ankara'ydı değil mi o mu?
Şimdiye kadar sosyal paylaşım sitelerinde aha verildi, aha verilecek insanları yönlendirdiler ama hala söylüyorum on yedi il Bursa'nın da içinde bulunduğu e, Anadolu'da. Bu konuyla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlarımız direkt Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün internet sitesine girerlerse yönetmeliğini de e, oradan daha rahat görebilirler. Çünkü belirli şartlara haiz olması lazım bu cihaza müracaat edebilmesi için. Başta öğrenci olması lazım. Böyle bir şey. <laughs> e, kırı.
Evet, aynı şeyden bahsediyoruz değil mi? Bu e, navigasyon, yönlendirme şey, şehrin.
Navigasyon sistemi, evet, navigasyon sisteminden bahsediyoruz. E, Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü e, internet sitesine girdiklerinde detaylı bilgiyi alırlar. Sebahattin'in de dediği gibi hemen biz konumuza dönelim. Bugün biraz sanatı, biraz umudu, biraz da geleceği konuşacağız. Ne dersin?
Evet, aynen öyle. İki değerli konuğumuz var, iki genç arkadaşımız var. Sevgili Sezgin ve sevgili Özlem bizlerle birlikte. Kim Özlem ve e, Sezgin? E, öncelikle çok yeni bir derneğin, Umutlu Yarınlar Derneği. Bakın e, o kadar tesadüf ki ben hep programlarımı kapatırken umutları yarınlara taşıyoruz diye gelmiştik. Derneğin adı da Umutlu Yarınlar Derneği. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet, e, Niye buradalar? Hemen onu söyleyeceğim. E, ondan sonrasında sohbetimize başlayalım. Bir Türkü Bin Umut. Sosyal medyayı takip eden arkadaşlarımız, e, özellikle Bursa'da olan arkadaşlarımız e, çok sık görmüşlerdir tanıtımlarını. E, öncelikle e, hoş geldiniz dedikten sonra sevgili Sezgin'le başlayalım istiyorum.
Ulusal basına da yansıdı zaten.
Tabii ulusal basında sosyal medyanın dışında e, yansıdı ama e, Bursa ölçekli bir proje. Bursa ölçekli bir projeden bahsedeceğiz. Projeden önce önce Sezgin'i bir tanıyalım. Sezgin ne iş yapar, kimdir?
Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz Hollanda doğumluyum. altı yıl öncesine kadar İstanbul'da yaşıyordum.
Hı hı.
Tedavi amaçlı Bursa'ya geldim. Ee, kemoterapilerimi Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi'nde gördüm. Ee, bu sene beşinci yılım. Çok şükür atlattım hastalığımı. Ee, bu projenin var olması da zaten e, bu kemoterapi sürecinde benim kafamda e, hayal ettiğim bir şeydi.
Şimdi hemen o zaman burada bunu söylediğin an bir parantez açıp Bir Türkü Bir Umut projesi. Ee, özellikle onkolojiden bahsettik. Kanser hastalarımıza umut olacak e, ya da onların tedavilerini ya da onların umutlarını yarınlara taşıyacak e, belki de küçük bir kıvılcım olacak.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğrudur.
Doğru.
Peki, e, sohbetimize devam edeceğiz. Özlem, sen de hoş geldin. Seni tanıyalım.
Hoş buldum. Ben naçizane derneğin başkanlığını yürütüyorum. Aslında projemiz derneğin kurulmasından önce başladı. Ee, proje vesile oldu, evet.
Aslında proje vesile oldu derneğin kurulması.
Ee, umutları yarınlara taşımaya.
Hani şey derler Özlem, dernek proje doğurur derler ama proje dernek doğurdu galiba bu sefer.
Biz de biraz öyle oldu galiba. Hayırlısı olsun dedik, devam ediyoruz yolumuza.
Evet.
Ee, projenin genel koordinatörlüğünü yürütüyorum. Elimden geldiğince e, her tarafına koşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Projeyi birazcık daha e, fazla kitleye anlatabilirsek ne mutlu bize.
Projenin o kısımlarına geleceğiz ama proje nasıl doğdu diye başlayalım Sezgin. Nereden e, hani o tedavi sürecin e, sen de hastalığı atlattın. E, sonra nasıl oldu? E, bu proje nedir? Önce bir anlatalım. İzleyenlerimizin şu anda muhtemelen kafasında bir soru işareti var. Ya acaba bir türkü diyorlar, bir umut diyorlar, proje diyorlar, hastalık ne diyor bunlar diye soruyorlardır.
Evet. Abi şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir takım sıkıntılar yaşanıyor hastanelerde malum. Yani hastanelerin hep eksikleri var.
Evet.
Ee, ben de yaşadım bir takım sıkıntılar fakat hani e, yok, yani o kadar paralarımız yok cebimizden çıkartıp bunları temin edelim. E, sonrasında ben çok aslında dediğim gibi bu kadar büyük düşünmemiştim. üç beş arkadaşımla dedim bir çalışma yapalım. Bunu resmi olarak da çıkartmayalım. Herkes çalıştığı işte yerlerde eşine dostuna satsın. Ee, elde ettiğimiz gelirin üzerine belki biraz da biz koyarız. Bir şeyler yaparız, bir yardım olur şeklinde.
Çok mütevazi başladı diyorsun.
Aynen öyleydi. Ee, fakat işte sosyal medyadan ben böyle bir <clears throat> duyuru yaptım. Baktım ki arkadaşlarımın hepsi bu projenin içinde olmak istiyorlar. Ee, olay daha farklı bir boyuta geldi. Bu sefer e, almaya başladık, almaya başladık, almaya başladık. Fakat e, şöyle bir durum var. E, bunu resmi olarak çıkartmak zorundaydık artık biz. Resmi olarak şirketimizle de anlaştık.
Mix masteringimiz de bitti. Artık o, o aşamadayız. Sadece gidecek, çoğaltılacak, bandrolü basılacak, bize geri gelecek. Biz gala gecesinde bu C D'leri satacağız. Hep birlikte inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra elde ettiğimiz geliri de e, yine benim tedavi gördüğüm Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastası, Hastanesi'ne e, aynı olarak bağış yapacağız. Bir malzeme, bir cihaz alacağız.
Peki evet. Sebahattin abi, sanırım bununla ilgili bir görüntüler var elimizde değil mi?
Evet.
E, yönetmenimize e, soralım hazırsak e, görüntüleri bir izleyelim bakalım. Kimler nasıl bir katkı koymuş, hep beraber izledikten sonra devam ederiz sohbetimize.
Ben Fatma Aktürk.
Ben Yaşar Kemal Alim.
Merhaba, ben Erdem Usanmaz.
Ben Anıl Saper. Nerede bir türkü söyleyen görsen korkma, yanına yaklaş. Çünkü kötü insanların türküleri yoktur demiş şair. Biz iyi birer insan olmanın gereklerini yerine getirmek için buradayız. Hep birlikte iyileşiyoruz.
Bir Türkü Bin Umut projesini destekliyorum, yüreğimle yanınızdayım.
Merhaba dostlar, ben Mustafa Özarslan. Bir Türkü Bin Umut projesini ben de destekliyorum.
Ben İsmail Altunsaray, Bir Türkü Bin Umut projesini sonuna kadar destekliyorum.
Ben Cengiz Özkan. Bir Türkü Bin Umut projesine ben de destek veriyorum.
Ben Özkan Alıcı. Bu anlamlı projede bulunmak ve manevi desteğimi sunmak için buradayım.
Bursalı yerel müzisyenlerin kanserli hastalar yararına başlatmış olduğu bu projeye ben de destek veriyorum.
Bir Türkü Bin Umut projesinde biz de varız.
Bir Türkü Bin Umut projesinde biz de varız.
Kanser, normalde insanın vücudunda normal olarak bulunan dokuların çoğalarak, fazla çoğalarak anormal yapıya ulaşması ve vücutta tahribat yapması hastalığıdır.
Bizler de Bir Türkü Bin Umut projesini destekliyoruz.
Bir Türkü Bir Umut projesini destekliyorum ve destekleyeceğim.
Bir Türkü Bin Umut projesini destekliyorum.
Bizler de Bir Türkü Bir Umut projesini destekliyoruz.
Alaydım elin elime.
Çalın davulları çaydan aşağıya.
Bir güzelin aşığıyam erenler. Kanadım kırıldı, kaldım burada. Nenni, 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 nenni bebek. Benim gönlüm arzu çeker tomurcuk güller.
Evet.
Yani şimdi burada e, resmini kendilerini yayınlayamadığımız bir dünya arkadaşımız daha var. Yani totalde ben de şu anda hesaplayamıyorum ama seksen kişiye yakın bir e, arkadaşımız var, müzisyen ve sanatçı. Tabii hepsini koymak mümkün değil.
Tabii. Mümkün değil.
E,
Şimdiden özür dileriz buradan da.
Sadece şu an otuz eser var değil mi? Öyle e, iki C D, otuz, otuz iki eser oldu.
abi otuz iki eser var.
otuz iki eser oldu.
on altı on altı.
on altı on altı iki C D, otuz iki eser.
Hı hı.
E, tabii bunlara çalan enstrümanlar, e, sanatçı arkadaşlarımız.
Tabii. Her birisi farklı.
E, iki kişi yola çıktınız.
Şey demiştin, dikkatimi çekti.
Kocaman bir ekip oldunuz.
Ee, Şırnak'tan geldi bu görüntü demiştin.
Evet, en, en son Şırnak Teke İlköğretim ve e, Ortaokulu diye geçiyor.
Öğrenci.
Evet.
Oradan bir görüntü geldi.
İlkokulu ve ortaokulu.
Üzerlerindeki pembe montlarla e, aya-, ayaklarındaki botları da yine bizim bir arkadaşımız o dönemlerde gönüllü olarak topladılar, yolladılar. O montları ve botları giyerek bize böyle bir video göndermişler, sağ olsunlar.
Hmm, çok güzel.
Öyle bir durum var.
Ne güzel.
Yani türkü listemiz de güzel. Yasakların şehrinden geliyorum bile var hatta.
<laughs>
<laughs> Sebahattin abi ağzına sağlık, çok güzel olmuş.
Sen, sen... <laughs>
Vallahi ben e, çok beğendim yani.
Şey,
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzeldi.
siz hani dediniz ya, küçük bir çalışmayla yola çıktık. Şimdi artık önüne geçemiyorsunuz galiba.
Vallahi önüne geçemiyoruz ya.
Çığ, <laughs> çığ gibi.
Şimdi onu soracağım Sezgin'e ben. Özellikle biz kendi e, daha önce yaptığımız sohbetlerde e, Bursa'da başladı bu. Bursa'da e, yaşayan ve Bursa'da sahne alan sanatçı arkadaşlarımızın e, desteğiyle yapılacak bir albüm olacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonrasında olay e, Sezgin o kadar aşmaya başladı ve kapısı o kadar zorlanmaya başladı ki e, ulusaldan değerli sanatçılar da bu albümün içerisinde olabilmek için biz de olalım diye gelenler oldu değil mi?
Hı hı. Hı hı. Oldu abi, oldu. Yani e, dışarıdan İstanbul, Ankara, e, Marmaris'ten geldi, Antalya'dan geldi, Eskişehir'den, Kütahya'dan birçok arkadaşımız da bu projede dahil olmak istedi. Bir şeyler çalmak istediler, bir şeyler söylemek istediler ama ben yerel olarak başladım. Ee, öyle de kapatacağız. İnşallah Bir Türkü Bin Umut iki yaptığımızda bu sefer herkesi alacağız.
Şey vardı, ilk görüştüğümüzde e, hatırlıyorum, ilk sohbet etmiştik sizinle, hani Merelos Kongre Kafe'de daha yola yeni çıktığınızda.
Evet.
Sizin niyetiniz salihse yolunuz açılır. <laughs> e, gerçekten de öyle olduğuna inanıyorum. Çünkü e, iyi niyetle yapılan, samimiyetle yapılan her çalışma e, insanımız tarafından takdirini görüyor, yani sahipleniliyor.
Evet.
E, şey var, bir dünya insan çıkıyor belki e, sağda solda bir sürü suistimallere açık olan olayları da e, varsayacak olursak ben bu projeden bayağı bir <laughs> umutlandım yani.
Hı hı.
Yani e, çıkmadık candan umut kesilmez. Umut hep var nefes aldığımız sürece. Şimdi Özlem'e döneceğim ben. E, anlattık, böyle bir enerjiyle başladık, böyle bir sinerjiyle başladık. E, ki hala o sinerji yorgunluğa rağmen e, o enerjiyi kaybetmemişsiniz. Çok da güzel. E, bizler de elimizden geldiğince destek de veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. E, çünkü inanan insan sayısı fazla bu projeye. E, koordinatör olarak e, nerelere geldik? Bu pro- proje, gerçi şimdi tarih vermekle ilgili sıkıntımız var mı yok mu bilmiyorum.
Yok artık.
E, nerelerdeyiz e, projede şu anda sevgili Özlem?
Valla ben kısa bir özet geçeyim. Hani bilmeyenler için de anlatmış olalım projeyi.
Tabii ki.
E, proje Kasım iki bin on üçte başlıyor aslında, start veriyor.
Hı hı.
Ama bunun iki yıl öncesinde daha böyle bir fikir ortaya atılmış, hayata geçirilmek istenmiş. Sezgin Bey'in o dönemki biraz rahatsızlığı dolayısıyla rafa kaldırıldı. Ama biz böyle bir şey yapmak istiyoruz aslında, çok öncesinden insanlara duyuruldu. O zaman da çok güzel tepkiler alındı. Biz de bu projenin içinde yer almak istiyoruz diyenlerin işte on katı yirmi katı kadarıyla şimdi yola devam ediyoruz. Kasım iki bin on üçte başladık. Dediği gibi Sezgin Bey'in de bir bildirimle sadece. Hepimiz Facebook insanıyız artık biliyorsunuz. Oradan yapılan bir bildirimle e, toplandık. Enstrümanistler belirlendi, e, sanatçılar belirlendi. Gittik teker teker görüşmelerimizi yaptık. <clears throat> Biz böyle bir yola çıktık. Bizimle birlikte olmak ister misiniz dedik. Niyetimizi anlattık. Sonucunda olabilecek olan şeyleri anlattık. Önce biz inanalım istedik. Daha sonrasında gitmemiz gereken bir e, hastane vardı. Bu bağış nereye yapılacak? Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi'ne gittik. Sağ olsun bizi oradaki yönetici kadrosu çok güzel ağırladı. Ee, Başhekim Osman Ay Yıldız'da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Onunla da çekimler yaptık. Bize hastanenin ihtiyaçlarını belirledi. Çünkü küçük, orta, büyük ölçekli ihtiyaçlar belirlersek eğer bizim elimizin ermediği yerde belki birileri ben bunu üstleniyorum diyebilirler diye özellikle vesile de olmak istedik açıkçası.
Tabii ki. Vesile de olabilir bu proje.
Açık açık anlatsınlar istedik. Sonrasında biz bir iş yapıyoruz ve bu işin mantığı aslında kanser hastalarına yönelik olarak. Dedik ki bir de doktorların dilinden dinleyelim. Bu kanser nedir? Hepimizin kapısını çalabilir mi?
Ne kadar korkulacak bir hastalık, teşhisi, tedavisi ne kadar zor ya da zor mu gerçekten, kurtulabiliyor mu insanlar, nelere ihtiyaç var? Onları dinledik doktorlarımızdan. Çünkü ısrarla insanlar sadece proje değil, bizi bilgilendirin diye de mailler atıyorlar artık bize.
Evet.
Bu şekilde gittik, e, görüşmelerimizi yaptık. Sponsorluk görüşmeleri hala devam ediyor. Çünkü projenin sadece albüm satışından elde edilecek minimal bir gelirle çok az şey gerçekten gerçekleştirilebilecek. O yüzden e, Büyükşehir Belediyesi bize destek oldu. yirmi yedi Nisan Pazar akşamı, buradan da duyurmuş olalım.
yirmi yedi Nisan.
<laughs> İlk bizden, ilk bizden mi duyuruyoruz yoksa?
Tekrar tekrar. Evet, yeni tarihimizi ilk defa sizden. Biz altı Nisan Kanser Haftası'na denk geliyordu aslında. O dönemde yapmayı istedik. Fakat işte halihazırda bir seçim dönemimiz var. Farklı farklı sebepler, onun yoğunluğu, biraz da açıkçası e, gündemden düşmeyelim dedik.
Onun yoğunluğu süreci. Zaman daraldı.
Yani bu güzel bir proje, büyük bir proje. İnsanların da birazcık e, kendileri verebilecekleri bir zaman dilimine denk getirelim dedik. yirmi yedi Nisan aynı zamanda Sezgin Bey'in doğum günü. Tesadüf budur ki o güne denk geldi.
Biz onu şeyde kuliste konuştuk. <laughs>
<laughs> O da, o da denk geldi.
Evet, yirmi dördü de Ayhan'ın doğum günü.
Öyle mi?
Birlikte bir şey yapalım. Merinos'u kapatalım o zaman Sezgin ve Ayhan için.
Galiba öyle olacak.
Yani sonuçta e, buralara kadar geldik ama e, peki şimdi hemen ikinci bir soru daha geliyor tabii, izleyin. Diyor ki ya bu projenin neticesinde ne yapacaksınız? Bir e, makine, alet, edevat mı alacaksınız yoksa var mı bir
Ya orada belirlenen bir şeyler var mı? Hani küçük ölçekli, orta
Aslında var.
şekil oldu mu?
ölçekli, büyük ölçekli ama aslında şey var.
Biz Bursa'ya nasıl bir çağrıda bulunalım? Bize nasıl bir destek versinler? Şimdi hazır fırsat e, elimize geçmişken bunu da dillendirelim yani bir şekilde hala bizim kampanyamızın devamı. Bunu bir adı da kampanya diyebiliriz çünkü kanserli hastalara yardım e, amacıyla yapılan bir çalışma.
Evet.
Bu bir kampanya. E, kampanyamıza destekleri hangi kanaldan nasıl alıyoruz? Ne bekliyoruz Bursa'mızdan, Bursalılardan, hatta bizi izleyen herkesten.
Ne bekliyoruz? İlk önce tabii bir galamız olacak yirmi yedi Nisan gecesi. Hepinizi Merinos'a davet ediyoruz diyebiliriz seyircilerimize buradan. Merinos Kongre Kültür Merkezi'nde biz ne yapacağız o gece? Neden davet ediyoruz sizi? otuz iki tane türkümüz var. Bir albümümüz olacak. otuz iki tane türküyü söyleyen bütün sanatçılar o gece orada olacaklar. Türkülerimizi seslendireceğiz. Albümümüz satışa sunulacak orada. O albümden satın alarak e, elde edilecek gelirin tamamıyla bir cihaz. Bu cihaz ne olabilir? Kestiremiyoruz. Ne kadar elde edilecek gelirin büyüklüğüne bağlı olarak bu değişecek. Cihaz alınabilir denildi. İhtiyaçları e, küçük, orta, büyük ölçekli dediğim gibi sıraladılar bize.
Hı hı.
Onun haricinde e, bizim ameliyathanede eksiklerimiz var. Yatak alınabilir, oda tahsisi yapılabilir. Hani bir türkü bin umut projesi gönüllüleri tarafından yaptırılmıştır diye.
Teşrifat ediyor. Aslında o çok da güzel ve manidar olur orada. Bir Türkü Bin Umut projesinin.
Evet. Belki birilerinin de feyiz almasına sebep olur diye aslında o ismin orada yer alması birazcık daha e, umut vadeder hale gelecek ve amacına gerçekten ulaşmış olacak. Onun haricinde başhekimin e, bize ısrarla söylediği ve gerçekten olursa çok işe yarayacağını belirttiği bir e, ihtiyaç var. Onu da buradan belirtmiş olayım. Nakil aracı dediler. Şu an ellerinde bir adet nakil aracı olduğunu, çok ekstrem, çok böyle ihtiyaç gibi görünmeyen bir şey olarak algılandığını,
Hasta nakil aracı.
Evet, hasta.
hastane nakil aracı. Yani Sezgin Bey'in e, o dönemki hikayelerini dinliyoruz, o dönemki yaşadığı sıkıntıları dinliyoruz ve hani onun anlattığı daha önceki programlarda da bir şey var. Hani anahtarı kapının deliğine sokamayacak kadar kendimi yorgun, bitkin hissediyorum. Herkesin arabası yok, herkesin gerçekten o dönemde onu oradan oraya taşıyacak, o yükü üstlenecek e, çevresi yok. Varsa bile onun ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmak zorunda olan insanlar oluyor genelde.
Bu süreç şöyle, kemoterapi sürecinde değil mi? O e, hakikaten halsiz ve bitkin düşüren bir süreç ve yorgun düşüren bir süreç.
Kemoterapi sürecinde. Evet. Evet.
Hayatın normal şartlarda idame ettiremiyorsunuz o kerom. Gerçi onları e, ayrıca seninle tekrar konuşacağız ikinci bölüme doğru. E, şimdi e, yirmi yedi Nisan yaklaşık bir ay gibi bir zaman var. Değil mi? Hemen hemen.
Üç aşağı beş yukarı.
E, firmalardan ne bekliyoruz dediği gibi, sponsor dediğimiz, nakdi bir şey beklemiyoruz değil mi burada? Sadece gelip orada albüm alarak değil.
Yok yok, nakitle bekliyoruz. Niye beklemiyoruz? Derneğimizin ee, hesabını.
Hayır hayır, ilk öncelik öncelik olarak şu daha manidar oldu.
Abi maddi manevi her şeyi bekliyoruz biz. <laughs>
Tabii ki e, maddi e, desteklerde olacak ama hani e, görüşülecek firmalardan ya da şu an bizi izleyen firmalardan e, hani projenin içerisinde e, firma olarak yer alıp işte ben de şurada şunu yapabilirim diyebilen insanlar e, çok daha etkili ya da faydalı olacaktır. Yani oda teşrifatı, cihazların alımı
Evet. Evet.
Tabii şey vardır, bizim prensibimizde, biz programlarımızda genellikle izleyiciden para istemeyiz. <laughs> Yani bu, bu tür e, kampanyalarda esas olan dediğiniz gibi yine de biz buna e, nakit olarak bakmayalım da destek. <laughs>
hem aynı hem nakdi.
Aslında nakit olarak istemek bizi e, dolaylı bir yola sokuyor. Keşke birisi dese ki e, biz firma olarak ya da ben şahsım adına şu cihazı alıyorum. Biz orada listeyi de yayınladık.
Hmm.
Yani böyle bir listemiz var, böyle bir video var. Başhekimin kendi ağzından dökülen sözcükler var. İhtiyaçlar orada belirli.
Evet.
Bizim aslında biz aracıyız. Bizi kaldırın aradan. Biz görevimizi aslında tamamladık.
Yani biz
Peki.
Anlattık anlatmak istediklerimizi.
çıkalım artık bundan sonra türkülerimizi söyleyelim.
Biz türkülerimizi söyleyelim.
Ee, <laughs> peki o zaman ben size kısa kısa bir soluklanmanız için kısa bir ara verelim.
Bize yardımcı olabilirler.
Şöyle bir minnacık bir ara verelim. Sonra e, programımızın ikinci bölümünde de hem e, projemizin ihtiyaçlarıyla ilgili hem de e, Sezgin'le sohbetine devam edecek Sebahattin abi. Sevgili dostlar, bizden ayrılmayın. Kısa bir ara, az sonra beraberiz.